Ee,
Bugünkü tanıtacağımız şey kamp ocakları.
bugün ateşlerle başlayacağız. Başlayacağız. Kampta en çok ihtiyacımız olan şey yemek pişirmek. Neyle pişirmemiz lazım? Tabii ki hani kamp ateşi yakabiliriz. Ama her yerde kamp ateşi yakmak da mümkün değil. Ee, daha nasıl diyeyim, stabil ateşe ihtiyacımız olabiliyor. Bu nedenle e, Seyhun farklı bir tip ocak kullandı, kullanıyor. Ben farklı bir tip ocak kullanıyorum. Niye o, niye bu? Bunu anlatmaya çalışacağız. Herkese merhaba. Kanal Kama'nın ilk videosuyla karşınızdayız. Yeni bir kanal e, kurduk. E, Kama'nın açıklamasını introda görmüşsünüzdür. Kamp, aile, motor, arkadaşlık şeklinde. E, bu kanalda e, bir sürü konuya değineceğiz. E, öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Yaşar.
Ben Seyhun.
E, biz amatör kampçılarız diyelim. Bu pandemi sürecinde, iki bin yirminin pandemi sürecinde e, herkes gibi biz de kendimizi kampa vurduk. Kamp aksesuarları aldık. Birisi daha geldi.
Ekipmanımızı aldık.
Bu da Çilek.
Çilek.
E, ekipmanlarımızı aldık. Kamp yapmaya başladık. E, yaklaşık kaç? üç kampa mı? dört kampa mı ne gittik?
üç dört kampa gittik.
E, İleride hani kamplarda geçirdiğimiz e, zamanları da anlatmaya çalışacağız, paylaşmaya çalışacağız. Fakat özellikle e, kullandığımız ekipmanları, çünkü biz de amatör kamp, e, kampçı diyeyim artık, amatör kampçı olduğumuz için ekipmanları alırken çok tereddüt ettik. Ne almamız gerekiyor, hangisine e, yatırım yapmalıyız diye. Biraz araştırdık. Bu araştırmalarımızın karşılığında ekipmanları aldık. Bunları da sizinle paylaşmak istiyoruz. Esas e, hani bu kanalın amacı bu yönde olacak ama hani gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri de size anlatacağız. E, orada yaşadığımız e, zorlukları, eğlenceyi, kolaylıkları anlatmaya çalışacağız. E, biraz da Seyhun'a söz vereyim.
Yani biz de şu anda kullandığımız ekipmanları <clears throat> bizim için avantajlı olan, sizin için avantajlı olan şu, kullandığımız ekipmanları tanıtacağız genelde. Biz çünkü bazı alacağımız ürünleri internette tanıtımlarını bulamadık. Bulamadığımız için bari biz de amatör kampçı olarak e, insanlara aldığımız ürünleri tanıtalım. Neyle karşılaşacak, olumlu yanları neler, olumsuz yanları neler. E, bunları anlatacağız. Durum bu.
Evet. E,
Bugünkü tanıtacağımız şey kamp ocakları.
bugün ateşlerle başlayacağız. Kampta en çok ihtiyacımız olan şey yemek pişirmek.
Neyle pişirmemiz lazım? Tabii ki hani kamp ateşi yakabiliriz. Ama her yerde kamp ateşi yakmak da mümkün değil. Ee, daha nasıl diyeyim, stabil ateşe ihtiyacımız olabiliyor. Bu nedenle e, Seyhun farklı bir tip ocak kullandı, kullanıyor. Ben farklı bir tip ocak kullanıyorum. Niye o? Niye bu? Bunu anlatmaya çalışacağız. İstersen Seyhun seninkiyle başlayalım.
Bizimki Nurgaz'ın bu hangi modeliydi ama yassı ocak şeklinde olan. Hangisi? Nurgaz kartuşlu olan. Heh, kartuşlu olan. Çantanın içinden bu şekilde çıkıyor. Ee, bunun kullanım için e, ters yüz ediyorsunuz. Önemi, bunun dikkati çeken yanı e, ocağın kenarlarında e, bir çıkıntı var. İki tarafta çıkıntı var. İki tarafta çıkıntı yok. Eğimli yerde koyduğunuz zaman e, üzerine koyduğunuz e, pişirme kabı e, tenceresi kaymasın diye e, açısını ona göre ayarlıyorsunuz. Kullanımı çok basit. Nurgaz'ın kartuşlarıyla, bu kartuşlar yirmi yirmi beş lira arasında satılıyor. Toptan alırsanız on on yedi liraya kadar alabiliyorsunuz sekiz on tane aldığınız zaman. Kartuşu bir kartuş bir gün gidiyor bizim kullanımımızda.
Ne kadar gidiyor mesela bir kartuş?
Çünkü biz sabah kahvaltısında sabah çayı, ka-, sabah kahvesi, öğlen yemeği, akşam yemeği, akşam çayı, e, bunun hepsini, e, karşılıyor bize.
Oo, kampa bak.
Kar-, bir kartuş karşılıyor.
Ha.
Genelde dört günlük kamp döneminde dört tane kartuş yetiyor. Bir tane de yedek alıyoruz, beş tane kartuş. Zaten bunu burada kullanırken bu arada, e, kartuş taktıktan sonra, e, kilit mekanizması var. Onu oturtuyoruz. Ondan sonra kapattıktan sonra buradaki, bunu bil-, bildiğiniz bir üründür belki. Kilit mekanizmasını açtıktan sonra hemen yanıyor. Otomatik ateşlemesi var. Kapattıktan sonra tekrar kilit mekanizmasını kapalı konumuna getiriyoruz. Kullanımı rahat. Tabii bunun kullanımı, e, şimdi diğer ürüne Yaşar'ın kullandığına göre daha farklı yönleri var. Bunun için düz alan gerekiyor. Eğimli alanda olmaz. E, tam bir geniş alan olmasa yerde olduğu zaman alçak oluyor. Handikapları var.
Evet. Ama artısı ne? Böyle kabı var, güzel.
Artısı tabii taşıma kabı var. E, rüzgardan çok etkilenmiyor. Yanındaki tabii tabii her hepsine uygun.
Her türlü tencereye uygun.
Şu yan taraftaki siperlikleri diğerinde siperlik kullanmak zorundayız. Bunda kendinden siperlikleri olduğu için hiçbir şekilde rüzgardan, e, etkilenmiyor. Suya karşı dayanıklı. Yağmurda yaptığınız zaman da, e, elektrik mekanizması çok açık olmadığı için sıkıntısı yok. Üzerine su döktük çünkü biz.
Evet.
Hatırlarsan.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra, e, buradaki kullanım ben, bana, benim için daha avantajlı. Tabii araba, diğerine göre daha çok yer kaplıyor.
Evet. Bir eksisi herhalde o.
Eks-, eksisi evet, yer kaplaması.
Şimdi bir, bir de buna bakalım. Bu da Nurgaz. Ee, Nurgaz'ın üç boy ocağı var. Bu orta boy ocağı. Bu kadar bir şey.
Ee, bunu şöyle kollarını açıyoruz. Kollarını açtıktan sonra bir oturum alanı oluşuyor. Şimdi bunu, bu da gene Nurgaz'ın tüpü. Şimdi bu kaç gramlıktı? dört yüz elli gramlık oldu. dört yüz elli gramlık tüp bu. seksen ve, e, kaçtı? seksen, yüz altmış ve dört yüz elli şeklinde üç tane tüp boyu var. Bu şekilde takıyoruz. Rahat bir şekilde.
Bunun ama küçükleri, küçükleri de var değil mi?
Neyin?
Bunun.
E işte seksen gram, yüz altmış gram, dört yüz elli gram. Yoksa seksen gram, iki yüz otuz gram, dört yüz elli gram aynen. Ben ilk başta iki yüz otuz kullandım. Ee, altı küçük olunca büyük tencere koyduğumuzda tam stabil olmuyor. Böyle devrilme ihtimali oluyor. O yüzden büyüğe geçtim sonra.
Toprağa koyuyoruz biz sonuçta.
Evet. Bunda da yan tarafta bir ayar düğmesi var. Bunu açıyoruz. Sonra çakmağına bastığımızda direkt alev alıyor. Rahat bir şekilde her yerde yakabiliyorsunuz bunu. Bu Nurgaz'ın bu ocağının güzelliği üzerinde çakmak olması. Hani piyasada başka markaların, eee, ya da işte Çin'den getirtirseniz eğer bu tarz ocaklar var ama çoğunda çakmak yok. İlla yanınızda bir şey olması gerekiyor ateşi başlatmak için. Çakmağın olması büyük bir artı. Artı çok küçük bir yer kaplıyor. İşte bu ocağa göre artısı, e, küçük bir, e, aynen.
Çanta.
Yani şöyle iki tüp artı onu düşünürsek.
Onu da aynen.
E, bu ne kadar gidiyor? dört yüz elli gramı aynı kampta kullandık. dört yüz elli gramlık tüp, e, iki gün, üç, iki buçuk gün falan gitti.
Yani bizimki
Seninki kaç gramlıktı?
iki yüz yirmi gram.
iki yüz yirmi gram. Bu da dört yüz elli gram. Yani direkt hani aynen ortalama gramaj aynı şeye geliyor.
Ortalamamız aynı hemen hemen. Tabii kullanıma göre de değişir o biraz da.
Ben de hani kampa giderken iki ya da üç tane bundan alıyorum yanıma. O şekilde kullanıyoruz.
Şimdi bunun fiyatı, biz bunu ne zaman aldık? Haziran'da mı aldık?
Haziran'da aldım.
Haziran'da aldığımızda e, şeyde Decathlon'da yüz yirmi liraydı. Dışarıda e, yüz otuz ile yüz elli arası değişiyordu.
yüz elli o civarda bir şeydi.
Zaten ben yüz elli dediler. yüz otuz pazarlık yüz otuza aldım.
Aynen.
E, tabii artı değişiyor.
Evet, bu da kartuşla birlikte yüz yirmi liraydı. Küçük seksen gramlık kartuşla birlikte yüz yirmi ya da yüz otuz liraya aldım ben bunu. Aynı zamanlarda. Şimdi şeyi anlatayım. Bunun dezavantajı ne? Küçük ocağı. Üst taraftaki ağzı tabii ki küçük. Büyük bir tencere koymak istediğinizde, e, çok stabil, çok düzgün bir yere koymanız gerekiyor ki hani dingildeyip devrilmesin. En büyük, e, Handikapı bunun küçük olması. Hani işte artı, yani iyi olan şey başka tarafta da e, handikapa yol açıyor. Ama dediğim gibi hani çok küçük, her taraf her yere götürebilirsiniz. Ee, ha söyle.
Onun bir de ekstra şeyi var, değil mi? Siperliği var.
Aynen. Bir de siperliğini gösterelim. Tabii burada işte öbür ocağın kendi siperliği var. Burada ekstra bir siperlik satın almanız gerekiyor. Bu da gene Nurgaz'ın alüminyum. Ee, üç altı sekiz kanattan oluşuyor. Bunu da etrafına şöyle sarıp şurada iki tane çubuk var. Bu çubukları toprağa e, bastırdığınızda hareket etmiyor ve e, ocak içerisinde kalıyor. Herhangi bir rüzgardan etkilenme durumu ortadan kalkmış oluyor. Bu ne kadar da? Bu da yetmiş yetmiş beş lira civarıydı. Tabii ki evet.
Bu biraz pahalı.
E, ama bu ürünler hani ömürlük ürünler gibi bir şey.
Biraz pahalı.
Herhangi hani elektronik bir sistemi yok.
Ekipman olarak çok iyi.
E, mekanik her şey.
Evet.
Eğer iyi bakarsanız, eğilip bükülmezse herhangi bir sorun olmadan yıllarca kullanmanız mümkün. Bir de son ürün olarak gene Nurgaz'ın e, neydi bunun adı?
Pür, pürmüz, pürmüz.
Hürmüz. Hürmüz, Pürmüz. Ha, Hürmüz değil. Pürmüz. Bunun da iki modeli var. Bir arkadan e, ayar düğmeli, bir de üstten ayar düğmeli var. Açıkçası farkı ne tam olarak bilmiyorum.
Birine kuşburnu mu, kuş ağzı mı ne diyorlar?
Öyle mi?
Kuş, öyle bir şey diyorlar. Bir tanesi de bu.
Ondan sonra bunda da hani bu tüplere takılıyor. Bu da farklı bir takış yöntemi var. Direkt geçiriyorsunuz.
Kartuşları aynı. Aynı kartuş kullanıyor.
Ha evet, bu kartuş da şu ocağın kartuşu aynı. Arkadakini açıp gene bastığınızda
Bunu daha çok e, ateş yakmada kullanıyoruz. Yani ateş yakarken e, pratik oluyor.
evet.
Çünkü sabah saat e, beş buçuk altıda güneş doğduğu zaman e, ilkbaharda ve sonbaharda o arada e, şeyi odunları yakmada ideal.
Evet.
Özellikle çalı çırpı yakmada ideal.
Ama size tavsiye, onu keşfettik. Şimdi odunu yakarken eğer böyle yakarsanız e, odunu kömür ediyor.
Hı.
Alevlendirmiyor. İyice e, bunu açıp e, odunun dibine soktuğunuzda alev çıkmaya başlıyor. Yani bu e, ucundaki o yüksek enerjili ateş değil, alevlendiriyor. O zaman odun alev alıyor. Odunun yakmak için öyle kullanmak gerekiyor. Onu keşfettik. Belki çoğu kişi biliyordur bunu ama ee,
Bu ürünler, ekipmanı bu, bunlar.
evet, yani ateş yakmak için ateş yakmak için e, bu ürünleri kullanabilirsiniz.
Aynen. Bir sonrakinde de videoda yine görüşeceğiz. Küçük küçük ekipmanları tanıtacağız. Ekipman var. Hepsini kullandığımız, bazıları kullanacağımız ekipmanlar ve lazım olacak ekipmanlar var. Onların tek tek hepsini anlatacağız.
Evet.
İnşallah.
Evet, ilk, ilk videomuzun sonu diyelim.
Şimdi bu kadar. Görüşürüz o zaman. <laughs>
İnşallah daha çok video çekeriz. Beraber, eee, güzel paylaşımlarımızı, eee, sizlere göndeririz, yaparız.
Yaparız. Evet, kampçılara da bir yol göstermiş oluruz. Biz amatör kampçılar olarak.
Aynen. Evet. Peki, görüşmek üzere. Teşekkürler.